Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknel insâne fî ahseni takvîm. Thumma radednâhu esfele sâfilîn. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayru memnûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem El müslimu mâ selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bütün kullarına, bütün insanlığa aşikar bir şekilde ifade kullanıyor. Ne buyuruyor? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Muhakkak insanı biz diyor Mevla Teala en güzel kıvamda yarattık. En mükemmel şekilde yarattık. Her zerresiyle insan mükemmeldir diyor Hazreti Allah. İncele. Şöyle bir inceler misin? Akıldan başla, bütün azalarından devam et. Yaratılan, yani Allah'ın yaratmış olduğu sende her şeyin mükemmelliğini göreceksin. Her zerrenin mükemmelliğini göreceksin. Hemen soruyu soruyorum içimden ve cevabını siz veriyorsunuz içinizden. Diyorum ki gerçekten o mükemmellikte yaratılan bizler aynı mükemmellikte kulluk yapabiliyor muyuz? Herkes kendinden cevabını versin. Mevlamız ifade kullanıyor. Kimse bahane uyduramaz. Alemi size hizmetçi kıldım diyor Hazreti Allah. Güneş senin için, ay senin için, gündüz senin için, gece senin için, her şey senin için diyor Hazreti Allah. Diyemezsin ki benim için değil. Her şey senin için. İnsan. Sen kim için? Sen ne yapıyorsun? ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ diyor Hazreti Allah. O kimseler ki kendilerini aşağıların aşağısına indirdiler. Onlara en güzel kıvam verdiğim halde, en mükemmelliği verdiğim halde o mükemmelliği bırakıp kalktılar, kendilerini rezil rüsva ettiler. Olmayacak insanlarla oturup kalktılar. Olmayacak yerlerde bulundular. Olmayacak İsyanların içine düştüler. Allah'ın nankörlükle beraber kendilerini perişan ettiler. Herkes kendine bakacak. Bu peki burada hiç kurtulan yok mu? İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. Ancak diyor bu mükemmelliği anlayanlar, bu işin şükrünü eda edenler, Allah'ın o mükemmellik, vermiş olduğu mükemmelliğin karşılığında teşekkür edenler, iman edenlerdir ve Allah'ı memnun edici ameller yapanlardır. Sen iman etmeyeceksin veya sözüm ona lafta iman, icraatında hiçbir şey yok. Kur'an tanımazsın, peygamber tanımazsın, hüküm tanımazsın. Dinle alakalı hiçbir şeyi bilmezsin, etmezsin. Sözüm ona lafta ben Müslüman, Müslüman, Müslüman. Ya bırak işte. İtikadını şöyle bir koy bakalım masaya. Bir göreyim senin şu itikadını. Senin beynin Firavun'un beyni gibi mi? Yoksa Muhammed Mustafa'nın beyni gibi mi? Bir bak bakalım şu beynine be kardeşim. Evet, ezbere konuşuyorsun. O yüzden insan ne yapmalı? Mutlaka ve mutlaka iman ve salih amelleri başarmalı ki verilen bu kadar mükemmelliklerin şükrünü eda etmiş olsun. Yoksa olmayacak insanların peşinden gidersen mahcup olacaksın. Mahcup olacaksın. Bunu beyan ettikten sonra Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman kimdir diye kendisine sorulduğunda el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslümanların kendisinden emin olduğu, elinden ve dilinden emin olan kişidir. Müslümanlar senin dilinden eminse, elinden eminse o zaman sen hakikaten Müslümansın. Ama senin azalarından emin değillerse, açık söylüyorum kızacaksınız belki, hiç fark etmez. Bak hoca biliyor musun konuşuyor. Niye konuşuyor biliyor musun? Şimdi birkaç gün sonra var ya Hristiyanlar kalkacaklar, belli kendilerine kutlama yapacaklar. Bak hoca olarak açık söylüyorum ben, içim yanıyor. Ya cemaate bunları anlatmak istemem ben yani. Niye? Ya bizim ne işimiz var öyle şeylerle ya? Müslümanın ne işi var bu işlerle? Senin ne işin var Hristiyanların bilmem neleri ya, şunlar ya bunlar. Sana mı kalmış bu işler ya? Sen Müslümanca yaşasın hayatını. Onların programlarında senin ne işin var ya? Onların yolunda senin ne işin var ya? Onların bilmem hareketlerinde senin ne işin var? Senin ne işin var onlara benzemekte? Müslümana yakışır mı? Müslüman kendisini bilir ve kaliteli yaşar, kaliteli yaşar. Müslümanca yaşar. Öyle olup olmadık çok basit şeylere takke çıkartmaz ya. Nefsime uydum, bilmem neyin peşine gittim. Nefsime uydum, bilmem nerelerde takıldım. Bu nedir ya bunlar? Ne zaman bundan kurtulacaksın ya?
Böyle devamlı aman hoca korkacak. Aman işte cemaat, aman sakın ha onlara uymayalım. Onların peşine gitmeyelim, işte onların gecelerine takılmayalım, onların işte programlarına takılmayalım, onların işte masalarında oturmayalım, onların işte bu konularda uzak duralım. Ya bu devam, bu nedir ya bu? Bu nedir ya? Müslümanca yaşasana. Yapmaz, yapmaz. Onlar yapmıyor senin yaptıklarını işte. Geliyor senin camine mi geliyorlar ya? Senin İslami usulde yaptığın düğününe mi geliyorlar ya? Sen İslamcı yaptığın bir harekete eyvallah mı diyorlar ya? E nedir o zaman sen devamlı onların peşinde koşturmaya çalışacaksın ya? Yapma bunu, yapma. Ne ticaretinde yap, ne evinde yap, ne hiçbir yerde yap. Bırak kenara koyar hepiniz, kenara hepiniz geleceksin ya. Ben Mevlam'ı memnun edeceğim. Yoksa işte devamlı hoca korkar. Cemaat de işte hocaya bakar, bugün bakalım ne diyecek falan. Ondan sonra yabancılaşmış bir cemaat mantığı tabii. Uzaktan dinliyorsun. Derdi beraber ortak bir dert değil sanki kabul ediyorsun. Oturduğun yerde tepki yapıyorsun. Ya mübarek ben sana kendinden konuşuyorsan zaten istediğin gibi tepki yap. Allah ve Resulü iş bitmiştir. Allah ve Resulü buyuruyor. O yüzden kendimize de etrafımızdakilere de inşallah dikkat edelim. Hepimiz birbirimizi muhafaza edelim. Ela inne asdakal kelam la ilahe illallah. Kelamullahil melikil azizem kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelâm ve izâ kur'el Kur'ân festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil uqud. Ey iman edenler! Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Allah.